Ki mütemadiyen hayret verici faaliyetin sırrı hikmeti nedir? Neden şu durmayanlar durmuyorlar? Daima dönüp tazeleniyorlar. Belki bu türlü meselelerle meşgul olmayan soruyu da anlamaz. Kainatta, kainatın en küçük parçasından kıymet itibariyle en büyük varlık olan insana kadar, en büyük parça olan nebulozlara kadar, bütün kainat heyeti umumiyesiyle ardı arası gelmeyen bir tahavvül ve tebeddül içindedir. Mütemadiyen çalkalanır durur. Gelenler gider, burada izhar-ı sanat eder gider. Kendilerinden matlub olan, gelmelerinden matlub olan neticeler alınır, arz-ı endam ederler, boylarına, boslarına bakılır, tıpkı resmi geçitte kendilerini teftiş eden bir zatın nazarı şuhuduna kendilerini arz ettikten sonra görünüp gidenler gibi bir kere görünür giderler. Arkadan yeni vazifeler gelir. Evvela bu türlü mana ve mahiyetiyle, hususiyle küre-i arz bizim muttali olduğumuz alem olarak, sair alemler de öyle. Bir kışla gibidir. Bilmediğimiz alemden, ruhu ruhlar aleminden, maddesi maddeler aleminden, temessülatı misal aleminden, uhrevi aleme ait hususiyetleri, iç letaifi ve duyguları o alemin geldiği yerden gelerek bu alemde bütün varlıklar inkişaf ettirilmeye tabi tutulur. İstidatlar, kabiliyetler bu alemde inkişaf eder. Bir asker gibi her varlık öbür alemde rükün olacağı keyfiyeti burada kazanmaya çalışır. Bazı, bazıları safileşir, nuranileşir, uhrevi alemlere, baki alemlere daimi rükünler olma durumunu kazanır. Bazıları öbür alemin kerpiçleri gibi, tuğlaları gibi o mahiyeti alır, öbür aleme intikal ederler. Binaenaleyh her varlık bu alemde kendisi için tanınan varlık limitine göre, hangi seviyede kendisine varlık hüviyeti bahşedilmiş ona göre öbür alemde bir durum kazanmak için burada tasaffi edecek, ulviyet kazanacak, öbür alemde bir rükün haline gelecektir.
Meselenin bize bakan, izanımıza, irfanımıza bakan yönü budur. İnsanlar burada tasaffi edecek bir melek tarafı vardır, bir de behimi tarafı vardır. Behimi tarafının, hayvani tarafının yozlaşmasını, bodurlaşmasını temin edecek. Melek tarafı olan o ulvi tarafını da inkişaf ettirecek. Böyle de, böylece bu seyirden matlub olan neticeleri alacak, huzuru kibriyaya gidecek, resmi geçidi kazanmışlar olarak orada muamele görecek. Hazreti Mevlana da bu hususu anlatırken, insanın bir melek tarafı bir de behimi tarafı olduğunu, ibadetü taatla melek tarafının inkişaf ettirildiğini, ibadetü taattan istinkafın ise hayvani tarafın insanda neticede galebe çalacağını ve böylece insan buradan öbür aleme giderken ya bu tarafı inkişaf ettirmiş veyahut ihmali neticesinde öbür tarafı inkişaf etmiş bir varlık olarak Allah'ın huzuruna gidecektir. Demek ki insan dünyaya geldiği an dual olarak geliyor. İki hüviyeti olan bir varlık olarak geliyor. Cenab-ı Hakk'ı tevhidde, ubudiyeti tevhidde insan ikili iki yüzlü olma durumu kaybediyor, vahdet kazanıyor. Sadece lahuti olan bir keyfiyetle, ilahi olan bir hüviyetle gidiyor ki Kur'an-ı Kerim bu meseleyi ele alınca Rabbani sözüyle alıyor. Rabbani insanlar, kendilerini Rab'be vermiş, Rabbin terbiyesi altında yetişmiş, olgunlaşmış, ulviyet kazanmışlar. Sair hayvanatın bu pazarda nedenli istifadeleri olur, nasıl inkişaf ederler, o mesele bizi çok ilgilendirmediği için bir şeyler arz edebilirim. Bize ait yönüyle meseleyi arz etmeye çalıştım. Meselenin Allah'a bakan yönü Celle Celaluhu, o bizim idrakimizin, kasır anlayışımızın çok verasında ve çok derindir. Cenab-ı Hak şu varlıkların zincirleme birbirine takılıp bir seyir takip ederek, bir kere bizim nazarı şuhudumuza, müşahedemize arz olunduktan sonra gelip gitmelerinde esas kendi azametini, kendi üluhiyet dairesinin erkanını, rububiyet dairesinin haşmetini Allah olarak bütün ihtişamıyla bizim nazarımıza arz ediyor. Allah Celle Celaluhu namütenahidir. Namütenahi şuunat-ı ilahiye vardır. Bu namütenahi şuunatını göstermek esas kainatın yaratılışının sırrıdır. Cenab-ı Hak kainatı yaratmış, zatını, üluhiyetini, rububiyetini bize ishar etsin, göstersin.
Biz hiç yokken dahi Allah Celle Celaluhu, kainatın şu şekli hazır iktisap etmesi için dövüne dövüne kat ettiği mesafelerde hep o rububiyetini, rububiyetinin şuunatını görüyor, müşahede ediyordu. Kendi kendisini o alemlerde ishar buyuruyordu. İnsan aleminin zuhuruyla fihrist mahiyetinde Cenab-ı Hakk'ın göstermek istediği şey kemale ermiştir. Meseleyi daha müşahhas şekilde ele alıp arz etmek icap ederse, her baharda yüz binlerce nebatat nev'ileri, her baharda yüz binlerce hayvanat nev'ileri haşr-ı neşr olur. Ve sonbaharda haşr-ı neşr olan her şey ölüm uykusuna girer veya kurur, yok olur. Yeni baharda Allah Celle Celaluhu bunları yeniden ihya eder. Birbirini takip eden bu ihya ve imate safhalarında, öldürme ve diriltme veya daha ulvi bir ifadeyle öyle diyorlar, öyle olmasını makul buluyorlar, hayat verme ve ölümü verme keyfiyetinin birbirini takip etmesinde. Bazen hayat verir, bazen de ölüm verir. Hayy kay, kayyum olan, muhyi ve mümit olan Allah Celle Celaluhu, kainata bir hayat nefhediyor. Sonra hayat nefettiği varlıkları kayyum olarak ayakta tutuyor. Ondan sonra kayyumiyetin daireyi taallukunun dışına çıkardığı kimseleri imate ile öldürüyor, imate ediyor. Arkadan gelenlere yeniden zemin ihsar ediyor. Ta sonra gelenler de cennete liyakat kazansınlar, Cemalullah'ı görmeye liyakat kazansınlar. Demek ki bu ardı arkası kesilmeyen, birbirini takip eden bütün tahavvüller, değişmeler, tebeddüller, tagayyürler, zatında değişmeyen, tebeddül etmeyen, tagayyür etmeyen, zatıyla kaim olan, olduğu gibi devam eden ezeli ve sermedi, Hazreti Allah'ın isimlerinin ve sıfatlarının cilvelerini ve zatının şeinlerini gösteriyor bize. Belki şu elektriğin inkıtağı, bende de fikir insicamında bir inkıta hasıl etti. Sizin de takipte bir inkıtağınız oldu. Onun için iki cümleyle hulasa edeyim ben bu meseleyi uzatmadan. Bir, birbirini takip eden bu şuunat-ı ilahiyenin esasen mahlukata bakar tarafı vardır ki, bu yönüyle Bütün varlıklar baki alemde işgal edecekleri yere göre o durumu kazanma, o durumu ihraz etme cehdi, mücadelesi ve mücahedesi içindedirler. Bütün bu çalkalanmalar, bütün bu elenmeler, kazanlarda kaynamalar, tasaffi etmek, ulvileşmek, geldiğimiz yere dönmek içindir. Her şey ondan gelmiştir. İmtihanını bitirdikten sonra yeniden ona dönecektir. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ferman-ı Sübhanesi bu büyük hakikati anlatmaktadır. Ama bütün bu peşi peşine gelip gitmelerde asıl mesele, Cenab-ı Hak isimlerinin, sıfatlarının tecellilerini şu yeryüzü meşherinde bizim nazarımıza arz ediyor. Hem kendi görüyor hem de bize gösteriyor. Gelip geçen bütün bu değişmelerde biz onun sanatlarını görüyor, alkışlıyoruz. Onun bağında, bostanında, bahçesinde, onun süslü süslü çiçeklerine konan bülbüller gibi onun sanatını bir andelip gibi ötüşümüzle, tatlı namelerimizle alkışlıyoruz. Alkışlayan alkışlıyor tabi. Nankörlük yapan, bu büyük nimet sofralarını görmeyen, bu büyük meşherlerde onun sanatlarını müşahede etmeyen nice körler de vardır ki, onlar da hutamaya hatap olacaklardır. Cehennemin yakıtı olarak burada o istikamette kabiliyet ve istidatlarını inkişaf ettireceklerdir.